Üçüncü kazanım testindeyiz. on sorumuz var. İlk soru şekildeki ideal pistonlu kapta bulunan helyum gazının sıcaklığı kırk yedi derece Celsius olarak verilmiş. Şimdi e, kırk yedi iki yüz yetmiş üç eklersek şuna sıfır, iki, üç yüz yirmi Kelvin sıcaklığını söylüyoruz. Hacminin yüzde yirmi beş oranında artırılması için, yani sekiz litreyken sekizin yüzde yirmi beşi iki litre yapar. iki sekiz daha ne yapar? Hacim on litre olacakmış. O zaman sekiz litrede on litreye çıkması için üç yüz yirmiden kaça çıkması lazım dersek, şöyle sadeleştirdiğimde şurada kırk kalır. Sıcaklığın dört yüz Kelvin olması lazım. dört yüz Kelvin demek üç yüz yirmi Kelvin'e seksen derece eklemek demektir. Derece aynıdır yani şeyle, Celsius'la. O zaman seksen derece Celsius sıcaklığın artırılması gerekmektedir. İdeal pistonlu kapta bulunan bir miktar oksijen gazının sıcaklığı eksi yetmiş üç derece Celsius'tan üç yüz yirmi yedi derece Celsius'a çıkartılmış. Şimdi eksi yetmiş üç, iki yüz yetmiş üç ile toplarsak bunu iki yüz Kelvin sıcaklığı olur. üç yüz yirmi yedi ile iki yüz yetmiş üçü toplarsak altı yüz Kelvin sıcaklığı olur. Şimdi karbondioksit gazıyla ilgili baktığımda ideal pistonlu kaptayım. Gözümde canlandırıyorum değil mi? Sıcaklığı üç katına çıkardım. Sıcaklık üç katına çıkarsa hacim de üç katına çıkar. Değil mi? Hacim de üç katına çıkacak. O zaman yoğunluk ne olur? Kütle bölü hacim. Kütle sabitken hacmi üç katına çıkarırsak yoğunluk üçte birine düşecektir. Bu doğru. P V çarpımı değeri artar mı? İdeal pistonlu bir kaptayım. Ee, yani ne demek bu? Basınç sabit demek. Şimdi basınç sabitken hacim üç katına çıkarsa P V çarpımı üç katına çıkar. Doğru. Birim hacimdeki tanecik sayısı azalır mı? Birim hacimdeki tanecik sayısı. E, tanecik sayım sabit çünkü içeriye gaz giriş çıkışı yok. Hacim arttığı için bu birim hacimdeki tanecik sayısı azalacaktır. Bu da doğru. Verilenlerin tümü doğru olmuş olur. Şekildeki elastik balonda yirmi beş derecede bir miktar helyum gazı var. Sabit basınçta balon soğutulursa ne olur? Hacim azalacak. Çünkü soğuyan e, gaz büzüşecektir. Balondaki gazın V bölü T oranı değişmez. Bu doğru. Neden? Çünkü V ile T doğru orantılıdır. E, basınçla mol sayısı sabitken Charles kanunu gereği V T ilişkisi. Dolayısıyla bu oran değişmez. Gaz taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi soğuma olacağı için azalacaktır. Verilenlerin tümü doğru olur. İdeal davranıştaki X ve Y gazlarının hacim sıcaklık grafiği verilmiş. Şurası A noktası eksi iki yüz yetmiş üç derece olacak. Şu da derece Celsius ölçeği olacak. Çünkü sıfırın solunda yer alıyor. Sıcaklık birimi Kelvin değildir. A mutlak sıfır noktasına eşit olacak. Olur. Zaten oraya ekstrapole olacak. Aynı basınçta e, X'in mol sayısı Y'ninkinden büyüktür. Şimdi zaten E, bunlar ideal davranışta ben bunun sıcaklığını sabit tuttuğumda hacmi büyük olanın basıncı küçük olmaz mı? O zaman şimdi hacmi X'in büyük Y'den. Doğru mu? O zaman basınç olarak da Y X'ten büyük olmalı. Çünkü aynı e, gerçi aynı basınçtan bahsediyorsak o zaman şöyle bir şey yapalım. E, basıncı aynı alıp da bu grafiği elde edersek, çünkü şeyi bilmiyoruz. Hangi koşullarda çizildiğini bilmiyoruz. Aynı basınçta X'in mol sayısı daha büyük olur mu? O zaman hacmi daha büyük olur. Yani hacmi büyük olanın mol sayısı büyük olacağı için X'in mol sayısı daha büyüktür diyebiliriz. Çünkü ne kadar çok gaz o kadar çok hacim demektir sabit basınçta. Aynı mol sayısını alırsak, yani miktarı aynı alırsak az önceki yorumumuz çıkıyor ortaya. Burada hacmi X'in daha büyük olduğu için Y'nin basıncının X'in basıncından büyük olması lazım. X'in basıncı daha büyüktür fikri hatalı. Doğru cevap iki ve üç B seçeneği olacaktır. Engelli bir e, kap verilmiş burada. Kapta T sıcaklığı bir miktar X gazı var ve kabın mutlak sıcaklığı dört katına çıkarılıyor. Şimdi şunu düşünmeni istiyorum. V'den iki V'ye çıkıncaya kadar sıcaklık iki katına çıkmaz mı? Yani T'den iki T'ye gelinceye kadar burada basınç sabit kalır. Hacim ise iki V değerine ulaşır. iki T'deyken ben e, bunun sıcaklığını hani dört katına çıkartılıyor ya, dört T'ye getirirsem o zaman sıcaklık iki katına çıkacağı için basınç iki P olur. Hacim gene iki V olur. Yani bunu böyle yorumlamak lazım. Dolayısıyla ilk durumda basınç sabitken sonra basınç artacaktır. Doğru. İlk durumda hacim artarken ikinci durumda hacim sabit kalır. Doğru. Her iki durumda da P V çarpımı değeri artar mı? Bak burada basınç sabitken hacim V'den iki V'ye çıktı. Basınç hacim çarpımı arttı. Buradaysa hacim sabitken basınç arttı. Gene P V çarpımı arttı. Her durumda P V çarpımı artıyor. Dolayısıyla verilenler tümü doğru olmuş oluyor. Metan gazının iki ayrı örneğinin sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Basınca, e, sıcaklık basınç grafiği verilmiş. E, sıcaklık birimi derece Celsius. O zaman e, burada P değerini hesaplayalım şurası. Şimdi sıfır derece Celsius yani iki yüz yetmiş üç Kelvin'de bir atmosfer basınç yapan gaz. E, burası iki yüz yetmiş üç eklersek sekiz yüz on dokuz Kelvin yapıyor. sekiz yüz on dokuz Kelvin'e çıkarılırsa sıcaklık üç katına çıktığı için basınç birden üçe çıkacaktır. Dolayısıyla P değeri iki olmaz. P değeri üç olur. Hacim aynı ise mol sayılarına bakarsak şimdi hacim aynı olursa yani kap kapalı olursa sıcaklığı aynı olan iki gazı kıyasladığımda basıncı büyük olanın, ki burayı biz üç atmosfer olarak ölçtük, basıncı nasıl büyük olur? E, mol sayısı büyük olursa o zaman X'in mol sayısı Y'nin mol sayısından daha büyük olmalıdır. Mol sayıları aynı olursa bu sefer basıncın büyük olması için hacmin küçük olması lazım. Dolayısıyla burada e, X'in hacmi Y'den daha küçük olmalıdır. Bu ifade hatalıdır. Doğru cevap B seçeneği gelecektir.
Elastik bir balon yirmi yedi derece Celsius, yani nerede? üç yüz Kelvin sıcaklığında altı litre hacim kaplıyor. üç yüz Kelvin'de altı litreyiz. Buraya iki yüz elli, iki yüz yetmiş üçe eklersek iki yüz elli Kelvin sıcaklığına düşürüldüğünde hacim ne olur? Şimdi şöyle oranlarsak bunları şöyle sadeleştirelim. Hepsini elliye bölsek altı, elliye bölsek beş, altıya bölsek bir. Dolayısıyla hacim tam olarak beş litre olarak ölçülecektir. sekizinci soruya geldiğimizde kapalı bir cam balonda bulunan belli miktarda karbondioksit gazı üç yüz Kelvin olarak okuyorum ben bunu. üç yüz Kelvin sıcaklığında iki atmosfer basınç yapıyormuş. üç yüz Kelvin'de iki atmosfer basınç. Şimdi gaz basıncı yüz doksan santimetre civa. yüz doksan santimetre civa yetmiş altıya böldüğümde yetmiş altı ile on dokuz sadeleşir. bire dört kalır. on bölü dörtten burası iki buçuk veya beş bölü iki atmosferdir. Ee, kabın sıcaklığı ne olur? Peki şuraya ben ikinci T dersem şurası da beş bölü iki atmosfermiş. ikiyi yukarıya taşırsak ne olur? üç yüz bölü T eşittir dört bölü beş. Sadeleştirelim. Şurada yetmiş beş. yetmiş beş ile beşi çarparsak e, üç yüz yetmiş beş Kelvin yapıyor. Oradan da iki yüz yetmiş üçü çıkarırsak bir dakika, üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş, evet yüz iki derece Celsius olacaktır. Doğru cevap D seçeneği gelecektir. Aşağıdaki görselde verilen sıcak hava balonunda yirmi yedi derece Celsius'ta iki bin metreküp hacminde iki bin sekiz yüz seksen kilogram gaz var. Buna göre sıcak hava balonunun yerden yükselmeye başlaması için en az kaç santigrat dereceye kadar ısıtılması lazım? Havanın yoğunluğunun bir nokta iki kilogram bölü metreküp olarak alınmış ve e, balon içindeki gaz miktarı değişmediği düşünülecek. Peki balonun havalanması için gazın yoğunluğu eşit olması lazım en az. Bu yoğunluğu düşürmek lazım hatta. E, o zaman havalanmaya başlama dediği için ben yoğunluk dediğimiz şey kütlenin hacmi bölümü. O zaman yoğunluğun bir nokta iki olmasını istiyorum. Kütlemiz iki bin sekiz yüz seksen kilogramken hacmim kaç olacak? O zaman hacmi çekersem iki bin sekiz yüz seksen bölü on iki. Şurada bir on çarpanı ekleriz. iki yüz seksen sekiz ile on ikiyi sadeleştirdiğimizde e, ne yapar? iki kere yirmi dört, kırk sekiz, dört, yirmi dört. Şurası yirmi dört yapıyor değil mi? yirmi dört, iki bin dört yüz. O zaman hacim değerimizin bizim iki bin dört yüz metreküp olması lazım. Peki başlangıç hacim ne kadar? iki bin metreküp. Sıcaklığım iki yüz yetmiş üç eklersem üç yüz Kelvin. O zaman bak üç yüz Kelvin'de T sıcaklığına geleceğiz. iki bin metreküp olan gaz iki bin dört yüz metreküp olacak. Peki buradan işlem yürütelim şimdi. Şöyle iki sıfırları sadeleştirelim. Bir sıfır da şöyle gitse otuzun ikiye bölümü şurası. Ya da şöyle düşün. iki ile on iki, yirmi dört sadeleştir. on iki, on iki ile üçü çarp. T değerimiz bizim üç yüz altmış Kelvin olarak ölçülür. Sıcaklık iki yüz yetmiş üçü çıkarırsak buradan seksen yedi derece Celsius olarak bir sıcaklık değerine ulaşmamız lazım. Pardon, e, yok seksen yedi doğru. Doğru cevap D seçeneği olur.
onuncu soruya geldiğimde aynı miktarda hidrojen gazı bulunan aşağıdaki A ve B kapları bir süre ısıtılmış. Biri sabit hacimli, öbürü sürtünmesiz pistonlu kap. Şimdi hangileri doğru olur? P V çarpımına bakarsak her ikisinde de artar. Neden? Burada hacim sabitken basınç artacak. Burada basınç sabitken hacim artacak. Her ikisinde de P V çarpım değeri artar. Birinci öncül doğrudur. Birim hacimdeki molekül sayısı. A kabında bir genişleme işi yok. O yüzden bu değişmez. Bu doğru. B kabında ise genişleme işi olacağı için azalacaktır. Bu da doğru. Basınç değerine bakarsak A kabında e, basınç değeri ısıtmayla beraber artacaktır. B kabında ise hareketli pistonlu kapı olduğu için basınç değeri değişmeyecektir. Bu da doğru olarak e, yorumlanmış. Doğru cevap E seçeneği gelecektir. Bu soruyla birlikte kavrama testini bitirdik. Şimdi sırada pekiştirme testimiz var.